Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki transfer gelişmelerini konuşacağız. Zeki abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Bütün Galatasaraylılara da selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Umarım izleyicilerimiz açısından da güzel ve keyifli bir yayın olur diyelim.
İnşallah.
Transferle giriş yapalım istiyorum. Geçtiğimiz yayında kampı vesaire konuşmuştuk biraz. Bugün direkt olarak transferle giriş yapabiliriz. Galatasaray'ın abi uzun zamandır uğraştığı iki mevki var aslında. Bir tanesi orta saha, bir tanesi de sağ bek transferiydi.
Evet.
Sacha Boey ayrılığından sonra hani orada bir türlü istediğini bulamadı Galatasaray.
Evet.
Uzun zamandır da böyle farklı isimleri konuştuk. Farklı isimler gündeme geldi. Bugün itibariyle yine bambaşka bir isim gündeme geldi ve Galatasaray'ın transferde de mesafe kat ettiği söyleniyor.
Evet.
Ben bu konuda sözü sana bırakayım istersen. Sağ bek transferindeki durumu konuşalım.
Tabii. Öncelikle bir özetlemek gerekirse Galatasaray'da transfer sürecinin bu kadar uzaması, işte çileklerin gecikmesi, taraftarın işte rakipler dünya yıldızlarını getirirken hani biz son 2 yılın şampiyonuyuz, biz niye hala transfer yapmıyoruz demesinin temel nedeni eski Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur üzerinden yürütülen bir transfer süreci vardı. Bir dosya vardı. İçinde transfer listesinin yer aldığı ve görüşülen isimlerle kat edilen mesafelerin yazılıp çizildiği bir dosya. O dosyayı Erden Timur görevi bıraktıktan sonra yeni Galatasaray'ın transferlerden sorumlu yöneticileri, işte yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve sportif direktör Cenk Ergün'e emanet etmişti. Fakat yapılan transfer toplantısında o dönemde Başkan Dursun Özbek'in kurmaylarına ya işte tamam bu bir listeydi ama artık Erden Timur yok. Biz bu işi herkesten iyi biliyoruz. Biz yeni bir liste hazırlayıp bu liste üzerinden yürüyelim dediğini öğrendim. Yani bu böyle söyleniyor. O yüzden de süreç uzadı. Tabii ki Erden Timur'un o listesinde Galatasaray'ın scout ekibinin, Okan Hoca'nın istediği oyuncular da vardır. Onlar farklı ama Erden Timur'un vizyonuyla, işte piyasada edindiği isimle birlikte ilerleme kat ettiği oyuncular da vardır mutlaka. Mesela Icardi transferi tamamen Erden Timur'un eseriydi.
Evet.
Çünkü onu ben defalarca söylüyorum. Üçlü zirvede Başkan Dursun Özbek ve Okan Buruk'un olduğu zirvede Erden Timur Icardi, Mario Icardi ismini ortaya attığında başkan diyor ki o bize gelmez, pahalı oyuncu.
Biz hiç uğraşmayalım. Erden Timur da diyor ki hani %1 ihtimalde olsa denemeliyiz, hayallerimizin peşinden koşmalıyız. Sonra sonra Icardi geliyor. Onun gibi isimler de vardır mutlaka ama süreç uzadı sonuçta. Çünkü el değiştirdi. Bir anda karşı tarafla konuşan isim değişince sil baştan sıfırdan tekrar bu işe başlamış oluyorsun. Görüşülen isimler vardı. İbrahim Hatipoğlu işte sağ bek için biz işte Van Bissaka ve Lorenzo Asunyon'la görüşüyoruz demişti. Bundan 15-20 gün önce. Sonra gelinen süreçte yine Rennes'den Guele Doué ismi gündeme geldi. Büyük yol kat ettiler. İmza aşamasına geldiler. Sonra başka rakipler devreye girince bir anda yine farklı farklı isimlere yöneldiler. Bugün işte Kopenhag'ın sağ beki, genç sağ beki gündeme geldi. Elias. Onunla ilgili Galatasaray'ın hem Kopenhag tarafı da doğruladı, hem işte ülke basınında da çıkmaya başladı haber. Galatasaray'ın işte bonuslarla birlikte 10 milyon euro teklif ettiği, Kopenhag'ın bu teklifi kabul ettiği, görüşmelerin sürdüğü ve ufak tefek pürüzler dışında şu anda transferin bitme noktasına geldiği şeklinde konuşmalar yapılıyor. Tabii ki oyuncu geçen yıl Galatasaray'a karşı iki maçta da oynamıştı. Hatta 2-2'lik maçta kırmızı kart görmüştü İstanbul'daki maçta 73. dakikada. İstikrarlı bir oyuncu. Geçen yıl 45 maça çıkmış. Kulübüyle sözleşmesi Kopenhag'da 2027 Haziran'da bitiyor. Piyasa değerine çok böyle bakmamak lazım. 5,5 milyon euro ama şu anda 5,5 milyon euro değil. Galatasaray almak için <laughs> 10 milyon euro öneriyor. Yani orada tabii güncellemeler nasıl yapılıyor, neye göre yapılıyor tabii o farklı. Hani biz bunu veriyoruz piyasa değeri diye ama sonuçta bir site çalışanlarının yaptığı bir güncelleme bu. Yani söyleyeceğim, sağ bek transferinde sona geldiler. Hatta İbrahim Hatipoğlu önceki gün kampta yaptığı değerlendirmede şunu söylemişti. İstesek biz şu anda yarın gidip hem sağ bek hem de orta saha oyuncuları, anlaştığımız oyuncular var. Hemen imzalarız ama daha iyisini alabilir miyiz diye işi bekletiyoruz demişti. Okan Hoca da aynı tarzda konuşmuştu. Hani daha biz Temmuz ayındayız. Eylül ayına kadar süreç var. Taraftar acele etmesin, panik yapmasın. En iyilerini alacağımızın başkan güvencesini verdi demişti. Ama başkan şunu da söyledi sonradan. Hani UEFA ile sıkıntı yaşayabiliriz. İşte denk bütçe uygulamasında, finansal fair play'de, işte derin gönle yaşanan, ödemesinde yaşanan sıkıntı. Yani buralardan bir kulüp ya da oyuncu ödemelerini aksattığında hemen seni şikayet ediyor. O zaman müeyyide oluyor.
Evet.
Yani transfer yasağı bile gelebilir. Bunlara da çok dikkat etmek lazım. Herhalde onu işaret etti Dursun Başkan. Çünkü harcama limitleri konusunda Galatasaray'ın sıkıntısı yok. Yani federasyon o konuda çok cömert davrandı kulüplerimize.
Kulüplerde istediği kadar transfer yapabilir. Tabii 12 yabancıyı unutmamak lazım önümüzdeki sezon için. Yani bu oyuncu tabii ki hani toplantıda da konuştuk. Yakından izleyen arkadaşlar Galatasaray'a yakışan bir sağ bek olacağını, işte Boey gibi bir performans gösterip başka takımlara satılabilecek bir oyuncu olduğunu, potansiyelli bir oyuncu olduğunu dile getirdiler. Ama ben geçen yıl açık söyleyeyim, izlediğim iki maçta da yani çok dikkatimi çekmedi. Belki alıcı gözle izlemediğim için, belki şu anda unutmuş olabilirim ama fotomaçtaki arkadaşlarımız hani büyük bölümü iyi oyuncu olduğunu söylüyorlar. Bu da önemli. Diğer taraftan orta saha transferine gelirsek, orta saha transferi şimdi Torreira'nın yanına oyuncu isterken bir anda Okan Buruk ikinci hazırlık maçından sonraydı sanırım. Şöyle konuştu. Dedi ki hani teknik kapasitesi yüksek olan, öne doğru oynayabilen, skor üretebilen bir orta saha oyuncusu almalıyız. Yani hani Melo'yu da işaret ediyor. Melo gibi bir oyuncu arıyorlar yıllardır, bulamıyorlar.
Evet.
Çünkü Melo neydi? Hem sert savunma yapar, savunmanın önünde sert duran, dik duran ama skor üreten, öne oynayan böyle oyuncuydu. Şimdi öyle oyuncu bulmak zaten zor ama böyle bir arayış varsa Torreira'nın yanında olmuyor da bir anlamda tamam Torreira'ya da yardımcı olabilir ama Torreira'nın olduğu bölgeden, o tandemden, ikinci tandemden Mertens'in arasındaki bu 30-40 metrelik alanda da hem oyun kuracak, hem savaşacak, hem de skora katkı verecek, asist yapacak, gol atacak bir orta saha. Şimdi orada Rabiot ismi önemli bir isim. Euro 2024'te de Fransa'nın bir maç hariç bütün maçlarda 5 maç yanılmıyorsam ilk 11 oynadı.
Evet.
Çok değerli bir oyuncu. Çok isteyen var bu oyuncuyu. Galatasaray'ın ilgisi var. Diğer taraftan Manchester United'da oynayan McTominay. O da istenilen bir oyuncu ama o oyuncu için Manchester United'ın 25 milyon euro gibi bonservis talebi vardı. Şu anda görüşmelerde ne aşamaya gelindi ama İbrahim Hatipoğlu da bunları söylemişti yani. Bu Wan-Bissaka, McTominay, hatta Højbjerg görüştüğümüz isimler. Højbjerg'e çok talip var. Pahalı bir oyuncu dedi. İşte Bayern Münih'le görüşüyorlar. Goretzka ve Mazraoui konusunda Mazraoui ile ilgili tabii ki Bayern Münih kolaylık sağlarız demiş. Çünkü dördüncü sağ bek durumunda. Boey'nin bile arkasında. Şimdi orada sağ bek fazlalığı var Bayern Münih'te ama Goretzka konusunda hani satış listesine koysa da pahalı bir oyuncu. Yani kiralamaya sıcak bakmamış Bayern Münih.
Bonservis bedeli de çok yüksek olduğu için hani orada bir yol kat edemedi Galatasaray ama Mazraoui ile ilgili hani böyle bir sağ bek durumu vardı ama bugün gelen bilgi, dün mesela Mazraoui ile ilgili çok olumluydu ama bugün baktığımızda Kopenhag'ın sağ beki Elias'ın Galatasaray'a transfer olmak üzere olduğunu görüyoruz.
Evet.
Çok isim var. Taraftarlar tabii hem yönetime kızgın hem de bu kadar isim çıkmasına kızgın. Yani medyaya kızgın. Niye kızıyorlar onu da anlamıyorum. Çünkü gerçekten görüşülüyor. Dün Okan Buruk Allah'tan bunu söyledi. Dedi ki görüştüğümüz çok fazla oyuncu var dedi. Şimdi biz burada farklı farklı isimler söylüyoruz ya. Ya kardeşim diyor, oradan yazıyor. İşte sen 10 tane isim söyledin diyor. Daha gelen yok, giden yok. Geldin bir tane alacaklar. Tabii ki öyle. Anlatıyorum ben 93'ten beri bu mesleğin içindeyim. Bu transfer konusunda taraftara bunu anlatmayı ne ben başarabildim ne kimse başaramadı. Ya bu isim ya, yani bunu zaman zaman başkanlar da söylüyor. Ve Galatasaray gibi şampiyonluğa oynayan dünyadaki bütün üst düzey takımların özellikle yaz transfer döneminde oyuncu havuzunda belki 200 oyuncu var. Ama işte bu oyuncuların kimiyle bir saatlik görüşülüp gündemden düşüyor. Bazıları transferi aylarca sürüyor. İşte bakınız Fenerbahçe'de El Nesri, Maximin aylardır görüşülen oyuncular. Yani süreç çok uzun. Hele yıldız transferi yapacaksan bunları da söylemek lazım. Medya bu işin en masum tarafı. Onu söyleyeyim. Gazeteciler, medya. Çünkü izleyiciye, taraftara haber ulaştırmak zorunda. Gerçekleşme ihtimali %5 olan transfer haberini de vermek zorundayız. %90 olan transfer, yani gerçekleşme olasılığı %90, %99 olan o transfer haberini de vermek zorundayız. Ama birini verirken an meselesi diyoruz. Yani anlaşma olmak üzere diyoruz.
Evet.
Diğerini verirken de Galatasaray'ın gündemine böyle bir oyuncu geldi. X takımın gündemine böyle bir oyuncu geldi diye başlıyoruz işe. Bunu ayırt etmek lazım. Bu konuda da tabii ki taraftarlardan, bütün takımların taraftarlarına anlayış bekliyoruz. Eğer bunları vermezsek bu sefer şunu söyleyecek o taraftarlar. Kardeşim siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bak böyle bir bilgi okudum. Sizde niye yok? Siz niye bize söylemediğinize gelir iş. O yüzden gerçekten hani daha anlayışlı, daha seviyeli eleştiriler yapmaları lazım. Çünkü bu sefer yalancılıktan tut da her türlü hakareti yiyoruz. Bu işin doğasında belki var bu ama biraz da taraftarın gerçekten anlayışlı olması lazım. Ben Galatasaray taraftarını çok iyi anlayabiliyorum. Son şampiyon, 50 milyon euroluk sponsorluk geliri olan, işte maç günü gelirleri en fazla olan zengin bir kulüp. Türkiye'nin zengin bir kulübü Galatasaray gelirlerine baktığında. Tabii ki taraftar hemen oyuncular gelsin kampa yetişsin istiyor. Bana göre eleştirilecek yanları da var yönetimin. Yani şu ana kadar Rafa Silva ise Şubat ayından itibaren görüştüğün Rafa Silva'yı almalıydın. Ne bileyim, orta sahaya görüştüğün bir sürü isim var. Onlardan birini almalıydın. Sofyan Amrabat'la başladılar. Goretzka'lara kadar onlarca isimle görüşüldü. Hala bir orta sahada transfer yapılamadı. Ona da bakmak lazım. Ama hoca da diğer taraftan diyor ki Eylül ayına kadar vaktimiz var. Ama şunu da unutuyorlar. Bir Şampiyonlar Ligi için yine de şampiyon kadro tamam elinde de geçen yıl bu şampiyon kadro Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamadı.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nin formatı değişmişken daha çok para toplayabilirsin. Daha çok yol kat edebilirsin. Burası da önemli. Tabii ki çok transfer yapma ama değerli transferler yap. Oyuncu da sat. Ayrıca ben bunu da anlayamıyorum. Son şampiyon Galatasaray'a hani oyuncu satma konusunda da çok istekli olduğunu görmüyorum. İşte Barış Alper Yılmaz satılmaz. Kerem Aktürkoğlu satılmaz. Davinson Sanchez satılmaz. Ne demek satılmaz? Fenerbahçe Arda Güler'ini sattı geçen yıl. Yani satılır, yerine alttan yenisini bulursun. Keçiören Gücü'nden Barış Alper Yılmaz'ı nasıl bulduysan yine bulabilirsin. Erzincan Spor'dan Kerem Aktürkoğlu'nu bulduysan yine bulabilirsin. Şimdi Borussia Dortmund 30 milyon euroluk bir teklif düşünüyormuş. Paket teklif Barış Alper Yılmaz için. Otur de ki çağır, konuş. Ya 30 milyon az, 40 milyon de. Erden Timur Boya'ya gelen transfer 17 milyon euroydu. 35'e sattı. Yani rekor bir ücrete sat. İki tane oyuncu al yerine. Biri geleceğe yatırım olsun, alt liglerden bul.
Evet.
Bir de bir dünya yıldızı al. Şimdi Galatasaray'ın ihtiyacı yok dünya yıldızına diyorlar. Var kardeşim. Forma satışlarında sen 1 milyon hedefliyorsun. Geçen yıl 730 bin forma satmışsın. Bu sezon 1 milyon formayı hedeflemişsin. Oraya sayaç koymuşsun. Şu ana kadar 60 bin forma satılmış. 1 milyon forma sattığında ne demek ya? 3 milyon, 3 bin lira yani kaliteli olanı taraftar forması tamam 1,5-2 milyon lira, 2 bin liraya da forma var Galatasaray Store'da ama 3 bin liralık formayı almak istiyor taraftar. Sen iyi bir yıldız getirirsen, kaliteli bir yıldız, ne bileyim ihtiyacım yok demeden işte Mertens gibi, Icardi gibi bir tane alırsın. Yatırım olur. Sponsorlar kapını aşındırmaya başlar. Ekstra sponsorluk geliri elde edersin. Hem sana gücüne güç katar, hem forma satışında hedefine ulaşırsın. Yani o yıldıza vereceğin parayı buralardan çıkarabilirsin. Yani taraftar da heyecanını kaybetmemiş olur. Daha çok kulübüne sahiplenir. Buraları da düşünmek lazım. Sanki çok böyle hani bizim şampiyon kadromuz duruyor, yine şampiyon oluruz mantığıyla işe bakılıyor. Hoca da işte bir sağ bek bir orta saha olsa bana yeter diye düşünüyor ama 60 maç üzerinden bakarsak sakatlıkları da unutmamak lazım. Cezalılar, sakatlıklar, formsuzluklar.
Bu uzun maratonda önemli. Tabii ki 12 yabancı. O zaman satacaksın. Zaha'ya teklif gelmiş. Suudi Arabistan'dan satacaksın bir şekilde. Ne bileyim Tete'yi satabilirsin. Zaten Shakhtar'la sorunlu, davalı. Ziyech konusunda radikal adım atabilirsin. Davinson Sanchez'e Everton'dan teklif gelmiş. Satabilirsin. Buraları da iyi düşünmek lazım. Galatasaray bence de sağ bek transferinde ve orta saha transferinde geç kaldı. Süreci yayarak fiyatların düşmesini bekliyor. Tamam, saygı duyuyorum da bu sefer de parası olan takımlar A kalite oyunculara transfer ediyorlar. Yani elinde seçenek kalmayacak bu sefer. İşin bu kısmını da düşünmek lazım.
Evet, yani bu noktada abi hani özellikle orta saha ve sağ bek konusuna baktığımızda Galatasaray'ın uzun zamandır buralara ihtiyacı olduğundan dolayı biraz da tabii geç kalınca taraftar da bu anlamda yani açıkçası haklı olarak tepkisini gösteriyor ki işte geçtiğimiz sezon hani Vecino transferi vardı ya işte olmayan, sonrasında son gün Ndombele geldi.
Evet.
Yani ta oralardan gelen bir problem var. Onun öncesinden gelen problem. Devre arası Sacha Boey gitti. Birçok farklı isim konuştuk. İşte Asinyo'nu konuştuk. Yine farklı isimleri konuştuk. Ama bu noktada işte son günlerde Aurier transferi gerçekleşti. O da sıfır katkıyla oynadı. Bugün baktığımızda yine orası boş kaldı.
Evet.
Orta saha yine boş kaldı. Hani geç kalınca da tabii böyle taraftar da birazcık bu konuda tepkisini gösteriyor. Bu anlamda da ben açıkçası taraftara hak veriyorum.
Tabii mesela ben şunu da duymuştum. Geçen yıl da istenmişti. Olmamıştı son anda Sofyan Amrabat Erden Timur döneminde.
Evet.
Anlaşmak üzerelerdi. Fiorentina'ya gitmişti. Şimdi bu sezon ikinci dönemde yine teklif yapılıyor, anlaşılıyor. Fakat Galatasaray taraftarı tepkili. Niye tepkili? Manchester United'da kiralık oynadı. Gol katkısı yok, asist katkısı yok. Hani öyle baktığında, o cepheden baktığında haklı Galatasaray taraftarı. Ama diğer taraftan baktığında hani Amrabat, Sofyan Amrabat iyi bir oyuncu, sağlam bir oyuncu. Bunu söyleyebilirim. Taraftar tepkisi nedeniyle gelebilecek oyuncuyu getirmiyor Galatasaray. Hani orada da en iyi getirelim düşüncesi hakim ama yani bütçe meselesi.
Evet.
Şimdi 25 milyon euroluk bonservis bedeli isteyen McTominay'dan örnek verelim.
Evet.
Manchester tok satıcı gibi. Ha, olsa da olur, olmasa da olur diyor. Bu oyuncuyu 25 milyon euroluk oyuncuya talip olup da işte biz 10 milyon euro ancak verebiliriz dersen zaten süreç uzar.
Olmaz. Evet.
Zaten kendini kandırmış olursun. Bu transfer olmaz. Başta kaybediyorsun. Hani sonuçta o rakamın en azından yarısını teklif et. Sonra hani biraz daha çıkarsan alırsın. Pazarlık şansın olsun. Aynı şeyi Galatasaray kendi oyuncularına talep geldiğinde yapabiliyor. Şimdi Barış Alper Yılmaz için haklı olarak 40 milyon euro isteyebilir Galatasaray.
Ama yani işin bir de diğer tarafı var. İşte sen nasıl gidip talip olduğun oyuncunun takımına bonservis olarak minimum ücret öneriyorsan rakipler de aynı yolu izliyorlar. Bir de şampiyon takım oyuncuya talip olduğunda farklı oluyor ücretler. Yani çok yüksek oluyor.
Evet.
Bir de Mourinho'nun gelişiyle birlikte bence Türk takımlarına karşı Türkiye'de ücret skalası çok yükseldi bana göre. Yani bu lig paralı bir lig, para olan bir lig. Suudi Arabistan'a yakın işte. Mourinho'yu alabiliyorlar, Icardi'yi alabiliyorlar, Zaha'yı alabiliyorlar. Zaha'ya 7,5 milyon euro verebiliyorlar. Hani buralardan menajerler de biraz kulüpleri etkiliyorlar. Çünkü menajer ne kadar çok pahalıya satarsa oyuncusunu komisyonu ona göre oluyor. Daha fazla alıyor. Ücret skalası yükseldi. En son bunu Erden Timur da söyledi. Hani Galatasaray bir oyuncuya talip olduğunda sıradan diyebileceğimiz bir oyuncuya talip olduğunda 10 milyon eurodan başlıyor rakamlar.
Evet.
Gerçekten bu sene piyasalarda ücretler çok yüksek. Hani kulüplere hak vermekle birlikte Galatasaray'ın yine de ben ikinci Avusturya kampına hem sağ bekini hem de orta sahaya alacağı oyuncuyu yetiştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, yani kesinlikle katılıyorum abi bu konuda. Çünkü o eksikler uzun zamandır belliydi diyebiliriz. Taraftarın da tabii tepkisi bundan dolayı. Yayının sonuna geldik abi. Senin eklemek istediğin farklı bir detay varsa onu da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Galatasaray taraftarı biraz daha sabretsin. Sanki bu hafta sonuna kadar sağ bek transferi açıklanacak. Orta sahada önümüzdeki hafta açıklanır diye düşünüyorum. Takımlarına zaten olağanüstü destek veriyorlar. Geçen yıl şampiyonlukta Galatasaray taraftarının çok büyük rolü var. Özellikle Rams Park'ta Galatasaray 12 kişi oynadı. Sahaya verdikleri enerji mükemmeldi. Bu sene de aynı desteği verirlerse, takım da aynı performansı gösterirse niye şampiyon olmasın ki Galatasaray?
Evet, yani bu noktada tabii Galatasaray taraftarının da işte tabii zamanı da var diyebiliriz. Galatasaray sezonda diğer en azından rakiplerine göre biraz daha geç açıyor ama bir de Süper Kupa maçı var abi. Bunu da eklemiş olalım. O da tabii kritik bir karşılaşma olacak.
Tabii. Aynen.
Çok çok teşekkür ediyorum abi ben tekrardan değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için izleyicilere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Onlar da yine her zaman olduğu gibi izleyerek bize destek oldular. Transfer Plus'ta yayınlar devam edecek. Transfer sezonu boyunca bu tarz gelişmelerden haberdar olabileceksiniz. Bunu söyleyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.